Evet, iyi akşamlar. Bu akşam sizlerle otizm üzerine düşüncelerimi, bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz otizm dediğimiz konu birçok ailenin korkulu rüyası. Aileler çocuklarının otizm olmasından, böyle bir tanı konmasından çok büyük oranda kaygı duyuyorlar. Ve e, bu nedenle de en ufak otizm belirtileri olduğunda e, büyük bir korkuyla psikiyatristlere, psikologlara başvuruyorlar. Tabii e, otizm dediğimiz konu birçok zaman e, atipik otizmle karışabiliyor. E, bunun dışında Asperger sendromu var, onun belirtileriyle karışabiliyor. O yüzden ben bir on dakika boyunca gerek otizm, gerek atipik otizm, Asperger sendromu, bunlarla ilgili nelerin olduğunu sizlerle paylaşacağım. on dakika sonra da sorularınız olursa bunları cevaplandırmak istiyorum. Tabii otizm dediğimiz konu bir gelişimsel bozukluk. Çocukların birkaç sene gelişimi iyi gittikten sonra, hatta hafif hafif kelimeler söylemeye başladıktan sonra, ilgi çekecek davranışlarda bulunduktan sonra, aileyle bir takım e, iletişimleri sağladıktan sonra birdenbire bunların geriye dönmesi aileleri çok büyük oranda korku ve endişeye kapıltıyor. Bu nedenle de özellikle bu otizmin iyi bilinmesi, otizmde neler olduğunun bilinmesi kadar daha fazla görülen atipik otizmde de nelerin olabileceğini bildiğimizde onu ayırt etmek gerçekten çok önemli. Çünkü atipik otizm dediğimiz zaman bu çok çabuk düzelen bir durumken e, maalesef otizm daha uzun seneler eğitim alması, tedavi olmasını gerektiren bir durum. Bu yüzden de mutlaka ve mutlaka atipik otizmle e, otizmin birbirinden ayrılmasında fayda var. Şimdi e, neler oluyor? Öncelikle otizm dediğimiz konu neden oluyor, nasıl oluyor, belirtileri nelerdir, bunlardan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle otizm dediğimiz konu bir gelişimsel bozukluk. Çocukların birdenbire konuşmamasının ortaya çıktığı yahut da o zamana kadar e, konuşmuyorsa konuşamamanın devam ettiği, konuşuyorsa da hafif hafif kelimeler söylüyorsa da bunların maalesef devam etmediği bir durum. Bunun yanında e, ilişki kurmuyorlar, sosyal olarak problem yaşıyorlar, e, konuşmalarının gecikmesinin ötesinde bir takım davranışsal problemler ortaya çıkabiliyor. Nedir bu davranışsal problemler? Özellikle bu çocukların bir takım hareketleri tekrar tekrar yapmaları, el çırpmaları, e, kanat çırpar gibi davranışlar göstermeleri, tekrarlayan hareketleri e, yapmaları ve e, örneğin bir çamaşır makinesi gibi sürekli e, dönen nesneleri takip etmeye çalışması, göz teması kurmaması, arkadaşlarından uzak olması ve bu nedenle de e, aileleri kaygıya kapılacak bir takım davranışlar gösterdiğini görebiliyoruz. Tabii neden oluyor diye baktığımızda otizmin bir takım genetiksel geliş olduğu, bir takım e, M R e, tetkiklerinde beyinde biraz daha büyüklüğün olduğunu ve e, bunun ötesinde de e, immünolojik olarak nedeni bilinmeyen olayların olduğu söylenebiliyor. Ama tam olarak neden oluyor, niçin oluyor anlaşılamıyor. Bu arada unutmadan on dakikadan sonra sorularınız olursa e, bunları cevaplandırmak istiyorum. Sorularınızı yazabilirsiniz. Ne kadar erken yazarsanız bunları cevaplamadan geçmek istemiyorum. Tabii otizmde çabuk öfkelenme olabiliyor, aileyle temas olmayabiliyor, ailelerin söylediklerine çocuklar tepki vermiyor olabiliyor, ismiyle çağrıldığında bakmayabiliyorlar ve aileler artık otizm konusunda da bilgi sahibi olduklarında bundan kaygılanıp çocuklarını getirebiliyorlar. Tabii otizmin en fazla karıştığı konu atipik otizm. Şimdi atipik otizm aslında daha fazla görülüyor, daha iyi sonuçlar alınıyor ama maalesef belirtileri otizme benzediği için bazen yanlış tanılar olabiliyor. Aileler çok büyük oranda telaşa kapılabiliyorlar. Bu yüzden atipik otizmin otizmden ayrılmasında fayda var. Tabii bunu da bir uzmanın yapması önemli. Atipik otizme de baktığımızda gene göz temasını kurmadıklarını görüyoruz, arkadaşlarıyla oyun oynamadıklarını görüyoruz, kendi başlarına olmayı tercih ediyorlar, çok fazla sevilmekten hoşlanmıyorlar, konuşmaları gecikebiliyor, kelimeler söylemiyor biliyorlar. Bu yüzden de e, bu çocukların otizmle karışmasından dolayı aileler kaygı duyabiliyorlar. Tabii otizmin tedavisine baktığımızda otizm gerek özel eğitimlerin gerekse bir takım psikiyatrik ilaçların kullanılmasının gerektiği bir durum. Bu çocuklarda çok büyük oranda bir e, zihinsel bozukluk yok. Bu çocukların bir zeka geriliği yok ama var olan zeka kapasitelerini kullanamadıklarını görüyoruz. Bu çocuklar e, o kapasitelerini kullanamadıkları için Ee, çok fazla ilişki kurmuyorlar, arkadaşlarından uzak oluyorlar. Sevip kucaklarına almak istediği zaman insanlar onlara tepki veriyorlar. Bunun için tedavide bizim yaptığımız temel iş psikiyatristler olarak onların zihinsel gelişimlerini daha aktif olarak olmasını sağlamak, konuşmalarını hızlandırmak ve onların arkadaşlarıyla daha iyi bağlantı kurabilecekleri, sosyal olabilecekleri bir ortamı sağlamak. Tabii bunun için özellikle konuşmanın gecikmesi de aileleri çok fazla telaşlandıran bir konu. Tabii konuşmanın geciktiği zaman nedir? Buna baktığımızda konuşmanın geciktiği zaman aslında kimi zaman aileden gelebiliyor. Çünkü babası da geç konuşmuş olabiliyor, anne geç konuşmuş olabiliyor ama aileler iki üç yaşından itibaren çocuklarının konuşması geciktiği zaman korkuya ve endişeye kapılıyorlar. Halbuki bu korku ve endişenin aslında çok fazla olmasını istemiyoruz. Konuşma daha geç yaşlarda olabiliyor. Neler oluyor? Bakıyorsunuz bir Einstein altı yaşında konuşabiliyor. Yahut da çocuklar kendi başlarına yarattıkları bir dilde bir takım kelimeler yaratarak konuşabiliyorlar. Onun için şunun altını çizmek istiyorum. Kelime söyleyen her çocuk konuşabilir. Tabii çocuklar konuşamadığında onların konuşmasını geciktiren bir takım fiziksel olaylar da olabilir. Örneğin işitme bozuklukları olabilir. Ağır işiten, kulağı ağır duyan çocuklar olabilir. Bu yüzden böyle çocuklar olduğunda bir şekilde e, korkuya kapılmamak lazım. Bu çocukların var olan kapasitelerinin artması lazım. Tabii özellikle otizmde çocukların işitsel e, yeteneklerini nasıl arttırabiliriz, nasıl daha çabuk konuşturabiliriz dediğimizde gerek ailelerin onları bir an önce anaokuluna vermesi, orada arkadaşlarıyla konuşmasının artmasının çok büyük faydası olduğunu düşünüyorum. Bunun ötesinde de Berart denilen yöntem, işitsel algı eğitimi denilen yöntem çocukların konuşmasını daha hızlandırabiliyor. Daha çabuk konuşabilir hale onları getirebiliyor. Çünkü beynin konuşma merkezini eğitebiliyor. Berart hakkında çok kısaca bilgi vereyim. Çünkü bu yönden faydalı olabiliyor. Konuşma terapistlerinin de çocukların konuşmasını hızlandırmakta etkisi olabiliyor. Berart'ta kulaklıkla farklı modülasyonda bir müzik dinletiliyor. Sağ kulaktan gelen ve sol kulaktan gelen farklı müzikler nedeniyle de bu çocukların e, işitmelerinin daha iyi olduğunu Onların özellikle e, bu yeteneklerinin artması nedeniyle de e, bu çocukların konuşmalarının arttığını görebiliyoruz. Tabii e, özellikle bu seanslar halinde uygulanabiliyor. Bu seanslarda çocuklar daha rahat e, konuşmalarını arttırabiliyorlar. Ama bazen de bu e, daha uzun zamanlar alabiliyor. Ama şunu söylemek istiyorum. İşitme problemi olmadıktan sonra her çocuk konuşabilir. Bunu unutmayın, gecikebilir. Tamam, otizmde de gecikebilir ama bunları hızlandırmak için konuşma terapistleri, Berart yöntemi, bir takım e, beyin gelişimini arttıracak ilaçlar ve özel eğitimlerin çok büyük faydası olduğunu söylemek istiyorum. Asperger bozukluğundan da bahsedeyim. Sonra sorularınız geldikçe o soruları cevaplandıracağım. Biliyorsunuz yarım saatlik bir zaman ayırdım. yirmi iki otuzda bu konuşmamı bitireceğim. Onun için sorularınız varsa bunları bir an önce yazmakta fayda var. Tekrar hatırlatmak istedim. Şimdi Asperger sendromunda çocukların zihinsel gelişimlerini daha rahat ortaya koyabildiklerini görüyoruz. Ama bu çocukların da sosyal olarak bir takım sorunları olabiliyor. Arkadaşlarıyla çok yakın ilişkiler kuramayabiliyorlar. Çok duygusal gelişim göstermeyebiliyorlar. Başkalarının acılarına, mutsuzluklarına ya da mutluluklarına çok fazla tepki vermeyebiliyorlar. Asperger bozukluğunda e, bir tür, bu da gelişimsel bir bozukluk. Bunda da e, konuşma biraz daha geç olabiliyor ama çok fazla değil. Asıl problem ilişki kurmakta olabiliyor. Duygusal yeteneklerini daha fazla gösteremediklerini gösterebiliyoruz. Bunun için özellikle Asperger bozukluğunun da erken yakalanması, bununla ilgili bu çocukların özel eğitimle geliştirilmesi, duygularını kullanmayı öğrenmelerinde çok büyük fayda var. Ama gerek Asperger sendromu olsun, gerek atipik otizm olsun, bunlar tedavilere güzel cevap veren e, bozukluklar ama otizmde artık günümüzde gerçekten yol kat edilebiliyor ve e, bu çocukların daha büyük oranda günlük hayata arkadaşlarının arasına katılmaya başladığını görebiliyoruz. Ama tabii burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. O da şu: sadece özel eğitimle gitmenin eksik kalacağını söylemek istiyorum. Bu durumlarda çocukların e, psikiyatrik yönden de takip edilmesi, zihinsel aktivitelerini kullanabilmelerinin yönlendirilmesinin faydalı olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi soruları yavaş yavaş cevaplandıracağım. O soruların içerisinde bakalım neler var.
R'leri söyleyemeyen bir çocuk için yapılabilecek bir şey var mıdır hocam? Yoksa akışına mı bırakalım? Tabii şunu da özellikle rica ediyorum. Bana gelen sorularınız daha çok otizmle, atipik otizmle, Asperger sendromuyla, yani bugün anlattığım konuyla ilgili olursa daha çok sevinirim. Çünkü bunun dışındaki soruları çok fazla cevaplayamayacağım. Gene de R'leri söyleyememenin bir konuşma bozukluğu olduğunu e, ilave ederek söyleyeyim. Bu çocukların bir konuşma terapistiyle birlikte gitmesi, o R'leri söyleyebilmesi konusunda eğitilmesinin faydalı olduğunu düşünüyorum. Kendi başına bırakmayı çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü kendi başına geçen bir durum değildir. Buna dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi bu konunun dışındaki soruları ancak belki zaman kalırsa cevaplandıracağım. Onun için bu konuyla ilgili olursa sevinirim. Biliyorsunuz ara ara sadece genel soruları cevaplandırdığım bu tür e, konuşmaları yapıyorum. Oralarda bunları sorarsak sevinirim. Şimdi otizm spektrumu nasıl tanı alır, nelere dikkat etmeliyiz diye baktığımızda gelen soru için e, özellikle biz klinik görüntüden yola çıkıyoruz. Bu çocukların iki üç yaşına kadar konuşmalarının gecikmesi, konuşuyorlarsa, kelime söylüyorlarsa birdenbire bunun kaybolması, göz teması kurmamaları, çok yakın olmamaları, sevgi gördükleri zaman çok hoşlarına gitmemesi, zaman zaman kendilerine zarar verici davranışlarının olması, kafalarını bir yere vurmaları, ellerini ısırmaları, öfke nöbetleri geçirmeleri, ellerinde kanat çırpar gibi hareketlerin olması, özellikle heyecanlandıkları zaman bu fazla olabiliyor, arkadaşlarına yakın olmayabiliyorlar, onlarla fazla bağlantı kurmuyorlar ve bakıyoruz ki bu çocuklar gerçekten e, o ailenin yaklaşımında kaygı yaratabilecek hale geliyorlar. Örneğin sarılıp öpmek istediklerinde bundan rahatsız oluyorlar. Sevgi ilişkisi, e, yakınlığı çok fazla sevmiyorlar. Uzak olmayı tercih ediyorlar. Tekrarlayan objelere daha çok e, ilgi gösteriyorlar. Sesleri, aynı sesleri çıkarabiliyorlar. Bakıyorsunuz eline bir sopa alıyor, sürekli bir yere vurabiliyor. E, çamaşır makinesinin önünden saatlerce ayrılmayabiliyorlar. Bir takım takıntılarının da bu çocukların olduğunu görüyoruz. Otizmle bağırsak arasındaki bağlantıyla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Tabii kesin olarak Bilinen, kesin olarak bundandır denen bir durum yok ama bir takım madde eksikliklerinin, çinko eksikliklerinin yahut da bağırsaklardaki bir takım işte ağır kurşun zehirlenmelerinin buna neden olduğu söyleniyor ama diğer çocukların yetiştiği ortamlarda yetişen çocukların böyle bir şeye maruz kaldığını çok düşünmediğimiz için direkt olarak bağırsakla bunu bağdaştırmak, sadece bunun sorumlusunun bağırsaklar olduğunu düşünmenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Bununla ilgili diyetler önerilebilir. Çok ağır diyetler olmamak kaydıyla karşı değilim. Beslenmelerinin göze alınmasında, buna dikkat edilmesinde fayda var ama sadece bağırsakla e, bağlantı kurmanın çok e, textbooklara geçen, çok e, yaygın kabulü gören bir durum olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki bununla ilgili teoriler var araştırma durumunda. Otizmli çocuğumun gece uykuları için neler yapılabilir denmiş. Şimdi tabii otizmli çocuklar gece uyumak istemeyebiliyorlar. Çok fazla laf söz dinlemeyebiliyorlar. Ailenin söylediklerini çok fazla kabul etmeyebiliyorlar. Yahut da söylenilenleri çok anlamayabiliyorlar. Böyle durumlarda uyku problemi olduğunda bu çocukların uykusunu getirebilecek gerekirse hafif ilaç tedavilerinin faydası var. Tabii bu ilaç tedavileri sadece uyku için değil, onların kendilerine zarar verdikleri durumlarda, dikkatlerini toparlayamadıklarında, kendi iç dünyalarına döndükleri durumlarda da bunları düzeltmeye yönelik ilaçların faydası olduğunu düşünüyorum. Yani bu ilaçlar onları biraz daha canlı hale getirebiliyor, biraz daha onların aktif olmalarını, e, zihinlerini kullanabilmelerini sağlıyor. Çünkü otizmde bu çocukların beyni diğer çocukların beyinlerinden daha az gelişmiş değil. Sadece beyinlerinin fonksiyonlarını kullanamıyorlar. İşte ilaçlar gerek bunları kullanmaya faydalı olabiliyor, gerek bir takım öfke nöbetleri varsa bunları kaldırabiliyor. Bu çocukların duygusal tepkilerini azaltabiliyor. Onun için bu bir takım işi. Özel eğitmenin, psikiyatristin, ailenin, konuşma terapistinin işbirliğinin olmasında bunun çok büyük faydası olduğunu düşünüyorum. Lavman diyet gibi öneriler doğru mudur? Şimdi prensip olarak önerilmiş konulara, doktorların da, e, tedavilerine çok fazla müdahale etmeyi sevmiyorum. Ama benim düşüncem lavman türü tedavilerin e, çok fazla işe yaradığını düşünmüyorum. Çünkü bunların Bu çocuklarda, özellikle erkek çocuklarında gelecek zamanlar için problemler olabileceğini, bu çocukların anal bölgesine bu kadar müdahale etmenin doğru olmadığını söylemek istiyorum. Ama diyet yapılabilir, diyetlere dikkat edebilir. Bunları yapmanın faydası var ama sık sık olan lavmanların çok fazla işe yaradığını ben kişisel olarak düşünmüyorum. Ama bunu öneren doktorlar varsa da çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Onların tedavilerine saygı duyuyorum. Bu benim fikrimdir. Televizyon izleme süresiyle otizm arasında ilişki var mı? Tabii bu güzel bir soru. Çünkü özellikle otizmi arttıran ya da yoksa da atipik otizm gibi bir takım bulgulara yol açan konuların başında çocukların saatlerce televizyonun karşısında oturmaları geliyor. Çünkü televizyon onlarla ilişki kurmuyor. Tek taraflı olarak bu çocuklar televizyon izlediklerinde o ne verirse onu alıyor. Yani biz aslında otizmli çocukların interaktif bir ortamdan faydalanmaları gerektiğini söylüyoruz. Onların zihinsel becerilerini arttıracak, konuşmaya yönlendirecek her türlü olay onlar için çok faydalı. Bu yüzden ailenin özellikle bir bakıcıya bıraktığı, bakıcının onu saatlerce güzel oyalıyor diye televizyonun karşısında tuttuğu durumlar otizm benzeri hadiseleri yaratabiliyor. Bu çocuklar televizyondan uzaklaştırıldıklarında, televizyon izleme saatleri azaldığında çok çabuk normale dönebiliyor. Yani televizyon seyretti diye çok fazla otizm olmaz ama otizm belirtileri gösterebilir ya da otizm olma şansı varsa sürekli televizyon seyretmeleri, yaşıtlarıyla bir arada olmamaları, bizimle bağlantı kurmamaları onların otizme yönelmelerini hızlandırabilir. Hatta atipik otizm dediğimiz durumu tetikleyebilir. Bunun altını çizmek istiyorum. Otizmde cinsiyet farklılıklarından bahsedebilir miyiz? Farklı şekillerde kendini gösterebilir mi? Kız ve erkeklerde doğru. Erkeklerde otizmin biz dört ya da beş kat daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu belki beyin yapısıyla ilgili, belki bir takım hormonal değerlerle ilgili, belki genetikle ilgili ama erkeklerde bu daha fazla gözlenebiliyor. Çocuğum normal bir hayat geçirebilir mi diye baktığımızda aslında otistik çocuklarında Yardım alarak e, özel eğitimle çok büyük oranda toplum dışına çıkmadan arkadaşlarıyla olabilir hale geldiklerini görüyoruz. Ama bunun için de erken yaşlarda yakalanması, iyi takip edilmesi, ailenin onunla ilgilenmesinin çok büyük faydası olduğunu söylemek istiyorum. Belki büyük durumda beyin araştırmalarıyla desteklenen günümüzde otizmin de yakında böyle korkutucu bir hastalık olmaktan çıkacağını ve bu çocukların normal hayata döneceğini düşünüyorum. Çünkü baktığımızda beynin fiziksel yapısında çok fazla problem yok. Beynin sadece çalışma sistemindeki karışıklıkların, onun koordinasyonundaki bozuklukların gerek duyguların aktarımında ya da karşılanmasında, gerekse ilişkilerde bunları yarattığını görebiliyoruz. Televizyon izlerken oğlumu konuşturarak izliyorum. Bunu e, önerir misiniz? Tabii çocuklarla konuşmak her zaman önemli. E, televizyonla konuşturmak, kendimiz konuşmak her şeyden önemli. Ama ben şunu da özellikle paylaşmak istiyorum. İki yaşından itibaren çocukların anaokuluna başlamasının onların eğer varsa otizm türü belirtilerini ortadan kaldıracağını, otizmin atipik olanında özellikle çok daha fazla işe yarayacağını, eğer otizm de varsa yaşıtlarıyla birlikte olmanın onu onlardan uzaklaştırmama yönünde faydası olduğunu düşünüyorum. Onun için onlarla kurduğunuz her türlü iletişimin faydası var ama televizyonu kaparsanız, daha kısa saatlerle televizyon izletirseniz bunun daha faydalı olacağını da paylaşmak istiyorum. O yüzden zaten otizm bir ilişki kurma bozukluğu aynı zamanda. Beynin bir gelişimsel sorunu ama o duygusal gelişimleri, o ilişkileri için mutlaka bu çocukların bizlerle kurdukları ilişkiye ihtiyacımız var. Aşıların otizme neden olduğunu düşünüyor musunuz diye bir soru vardı. Bununla da ilgili bir takım e, araştırmalar var. İşte aşılardan dolayı oluyor deniyor. Çocuklara aşı yaptırmayın deniyor ama bunun kesinlikle öne çıkarılmış, tamamen bütün bilim adamlarınca kabul edilmiş bir bilgi olduğunu görmüyorum. Çünkü bizler şuna bakarız. Textbooklar dediğimiz, yani bizim temel kitabı olarak aldığımız kitaplara bunlar geçmiyorsa eğer, bunlar teori düzeyinde kalan şeylerdir. Şimdi aşılar biliyorsunuz çocuklarda çok büyük oranda koruyucu durumda. Amerika'da bir süre bu aşıları yaptırmayan ailelerin sonra bu aşıların neden olduğu e, iyileşmenin olmaması, yani hastalıklardan korumamaları nedeniyle çok büyük sağlık sorunları yaşadıkları için bunun çok fazla önerilmediğini söyleyebiliyorum. Çünkü mesela bir kızamık aşısı yapılmadığında ve kızamığa bağlı olarak bu çocuklar kızamık geçirdiklerinde beyin tutulumu varsa maalesef ömür boyunca sürecek kızamığın beyindeki komplikasyonları nedeniyle çok daha ağır tablolar ortaya çıkabiliyor. Bunun için böyle bir düşüncelerde halen aynı bağırsaktaki bağırsağın otizmdeki etkisi gibi araştırma safhasındadır ama kesin olarak konulmuş durumlar yoktur. Ergenlik sürecinde nasıl bir yaklaşım sergilenmelidir diye bir soru var. O da şu: ergenlik süreçlerinde de bu çocuklara yardımcı olmak, onların ergenliklerini daha rahat atlatmalarını sağlamak önemli. Çünkü gerçekten otistik çocukların ergenlikleri de problem olabiliyor. Daha büyüdükleri için aile baş etmekte zorlanabiliyor. Çünkü biz isim vermeyiz ama olay anlatırız. Evdeki bütün kapı pencereleri kıran, bütün evde sağlam bir eşya bırakmayan çocukların özellikle ergenlik dönemlerinde daha güçlü olmaları, onların aileleriyle yaşadıkları sorunlar e, problemlere yol açtığı için bu gerçekten aileleri çok zor duruma düşürebiliyor. Onlarla baş edemiyorlar. Onların hayatlarında yardım edemedikleri için çaresizlik yaşayabiliyorlar. Güçleri yetmiyor ve bakıyoruz ki gerçekten ergenlik dönemleri bu çocuklar için problem olabiliyor. Bu yüzden biz bu çocukların e, ergenlik döneminde de mutlaka bir psikiyatrik yardım alması gerektiğini, mutlaka işbirliği içinde olunması gerektiğini öneriyoruz. Otizm görülme oranlarının artmasını nasıl açıklarız dediğimizde, tabii temel nedenleri bilinmediği için bugün neden daha çok artıyor dediğimizde belki şu akla gelebiliyor. Eskiden otizm çok fazla bilinmiyordu. O son on beş yirmi yıldır otizm tanısı çok daha fazla konabiliyor. Çok daha fazla aileler bu konuda bilinçliler. Yani çocuklarının konuşması geciktiğinde, kendileri seslendiğinde cevap vermediğinde, bakmadığında, ilişki kurmadığında aileler hemen gidip aman benim çocuğumda bir problem olmasın diyerek e, böyle bir başvuruda bulunabiliyorlar.
Özellikle medyanın bu konudaki aydınlatmalarının faydalı olduğunu düşünüyorum. Ama belki de günümüzde bilmediğimiz modern yaşamın getirdiği zararların e, bu çocukların otizminin gelişmesinde etkili olabileceğini söyleyebiliriz. Ama günümüzde daha fazla olduğunu gösteren çok fazla yayınları da yani var ama nedenlerini açıklamak çok kolay değil. Evet, son bir soruyu da e, cevaplandırmak istiyorum. Çocukların yaşadığı herhangi bir travma benzeri, benzer belirtilere neden olabilir mi? Evet, olabilir. Bakın, atipik otizm dediğimiz durum çocukların yaşadıkları büyük bir travmayla kendi içlerine kapanması, onların sosyal yaşantılarında tepki vermemesi, anne ya da baba kaybı ya da evdeki çok büyük problemlerin de bu türde bir atipik otizme neden olabileceğini, bunu tetikleyebileceğini söylemek mümkün. O yüzden çocuklarımızda iyi giden bir yaşantının içerisinde birdenbire bir içe kapanma, ilişki kurmama, böyle bir durumlar varsa mutlaka bir psikiyatrik yardım alalım diyorum ve yavaş yavaş da cümlelerimi toparlamak istiyorum. Otizm gerçekten günümüzde bir problem ama bu problemin gerek özel eğitimlerle, gerek psikiyatristlerle, gerekse bilinçli ailelerin işbirliğiyle daha kolay atlatılabileceğini, önümüzdeki günlerde bu konudaki araştırmaların sonucunda bu çocukların daha çabuk hayata kazandırılacağında hızlı ilerlemeler olacağına inanıyorum. Ama korkmayın ve mutlaka bunun önümüzdeki süreçler içerisinde çözüm yollarının bulunacağına güvenin demek istiyorum. Hepinize bir arada olduğumuz için teşekkür ediyorum. Koronasız günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.